Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Gördüğünüz gibi yine Clio'muzla birlikteyiz. Clio'ya bu şekilde servis kılıfı diye isimlendirilen bez kılıflardan aldım. Çorap gibi böyle giydiriveriyorsunuz. Şimdi malum kilometremiz 244.000, modelimiz 2007. Bakın sürücü koltuğunda şöyle bir lekemiz var. Hem burada hem oturduğumuz yerde. Şimdi döşeme konusunda işçiliğine güvendiğim birini henüz tanımıyorum. Bir yandan döşeme ile ilgili iyi bir usta araştıracağım. Bir yandan da geçici olarak bu servis kılıfını arabanın üstüne takacağım. Diğer servis kılıflarına göre hem ucuz hem de söküp takması daha basit. Bir de eve götürüp yıkayıp geri takıp geri getirip takabiliyorsunuz. Bilmiyorum, daha avantajlı geldi. Bunu aldım. Hep birlikte şimdi takalım. Nasıl olacak hep birlikte bakalım. Ne bileyim, daha basit geldi yani. Üstün başın kirli oturuyorsun, bir şey oluyor. Hemen götür eve, yıka, geri getir. 3 rengi vardı. 4 tane rengi vardı. Siyah, kırmızı, mavi, sarı vardı. Ben çok fazla sırıtmasın diye açıkçası siyah aldım. Kırmızı da içimden geçmedi değil ama arabanın başka hiçbir yerinde kırmızı detay olmadığı için saçma olacaktı. İçinde arka koltuk için ve ön iki koltuk için böyle kılıflar var. Şimdi hep birlikte takalım, nasıl bir şey görelim. Aldığımız yerde denedik. Sarısını denemiştik. Güzel oldu. Yani malzeme kalitesi falan uygun bence. Bugünün tarihini de söyleyivereyim, parasını da söyleyeyim. 1 Temmuz 250 liraya aldım. Videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama 1 Temmuz'da 250 liraya aldım. Belki internette daha uygunları da vardır. Bakın şöyle bir şey. Burasından böyle giydiriyorsunuz. Şöyle bakın, biraz hafif şeffaf, bakın arabanın arkası gözüküyor. Parmağım falan gözüküyordur şu an. Yani bir çorap gibi düşünün ya, ince şey gibi. Şimdi koltuk kılıfı şöyle olacak şekilde, koltuk kılıfı şöyle olacak şekilde bu delikten koltuğa geçireceğiz.
Altta bağlama şeyi de varmış.
Evet. Denediğimiz Toyota mıydı?
Yo, ha Toyota'ydı.
Bu biraz daha darmış bak. Biraz daha iyi oldu.
Evet, buna göre yapmışlar bunu. Evet, oradan ha, daha güzel oldu.
Allah.
Arkadan şeridini de bağla. Şu öbür tarafı da düzelt istersen.
Arkada mı kaldı, altında mı kaldı? Altında kaldı gibi. Bakın arkadan da böyle gözüküyor. Güzel oldu ha.
Evet, daha güzel oldu bu.
Vallahi güzel oldu. <laughs>
Zaten bağlamaya da gerek yok şeridine. Şu öbür tarafını düzelt yalnız.
Tamam.
Dur.
Evet. Son halimiz bu şekilde.
Hem kire karşı koruyacak.
Aynen öyle. Bunu ne yapacağız ki acaba?
Dur onu bir keşfedelim.
Evet bakın taktığımız zaman bu şekilde oldu. Alttan çıkan lastiği de alttan çektim. Şu ayar şunun arkasına dolandırıverdim. Bakın baktığınız zaman da gayet düzgün, güzel gözüküyor. Şu aralara arkalara falan da soktum şöyle. Güzel gözüküyor yani. Bir oturayım bakayım oturduğumuz zaman nasıl. Tabi biraz oturdukça lastikleri iyice biraz daha şey olur. Bence hissiyat gayet güzel ama. <laughs> İyi oldu ha.
Ha, dediğim gibi orada koltuğu korumak için, kirlenince de yıkamak için çıkarması takması kolay.
Koltuğu korumak için. Aynen öyle. Aynen öyle. Arkadan da güzel gözüküyor. Arkadan da bakın isterseniz. Bakın şu görüntü falan sanki spor koltuk gibi gözüktü yani. Bilmiyorum, hoşuma gitti.
Geçir şunu da bakalım.
Geçirelim. Bu büyük ihtimalle bunlar arka koltuk. Şu ikisi arka koltuk. Şu ön koltuk. Yine aynı şekilde bakın. Renault logosu şöyle üstte kalacak şekilde. Pencereden. Bunu böyle geçiriyoruz. Hı, bakın şunu var ya altından dolaştırıp. Aha bak şu da varmış. Hatta şu da varmış.
İşte şu herhalde şuradan şöyle alttan bağlanacak şu.
Evet büyük ihtimal.
Ucunu çıkart bakalım. Bakıyorum. Şu ötekini. Öteki ucunu da al. Heh, bunu tamam. Bunu bırakma. İndir aşağı doğru. Hı, şurada duruyor. Tamam. Geçir buraya da. Heh, bak bunu bırakmıyorum. Heh. Hı. Şunu bak, şunu arkadan bir bağladım ve dene bakayım şöyle şunu. Şunu tut bakayım.
Ha, bak şurayı toparladı Ufuk.
Bakayım.
Bak. Pek de şey de değil yani, olsa da olur, olmasa da olur da.
Evet, çok önemli. Evet, dediğin gibi ama buraya direkt buraya bağlantılı.
Hı hı.
Burayı biraz daha içeri sokmaya sağlıyor. Evet, onu böyle çekebildiğimiz kadar çekip altta düğüm yapalım.
Öyle yapacağım. Bir dakika Ufuk, şöyle yapsak.
Öbür tarafı alttan çek. Evet, gördüğünüz gibi sağ ön koltuğu da taktık. Yani görüntü bu şekilde. Bence hoş kibar oldu. Hem uygun fiyatlı hem de güzel. Şimdi de arka koltukları takabiliriz. Şimdi arka koltuğunkini takıyoruz. Önce oturduğumuz kısmı öne doğru yatırdık. Bunu şöyle alıp
Aynen öyle gerdirilecek onlar. Gel bu tarafa.
tamam.
Dur şunu. Arka daha iyi durdu gibi. Heh, gerdir oraları. Evet, bu arkalar daha iyi durdu.
Evet. Tamam, burası tamam.
Şunları sıkıştır sıkıştır şöyle. Şöyle bak.
Geri kaçıyor bu. Zaten bu koltuk bindiği zaman evet.
Onu bastıracak o, evet. Şöyle sıkıştıracak o. Ha. Dur. Ön arkası var mı acaba?
Şöyle düz ya.
Tamam. Kaldır. Heh. Tamam. Ama buraya fazla geçirme. Heh. Bu tarafa. Ha, oradan asıl ver onu. Ha. Şöyle. Nasıl?
Bastır.
Tamam, şimdi sıkıştır.
Tamam.
Şimdi sıkıştır. Ha. Onu öyle yap. Bunu da böyle aynen.
Tamam.
Onları da gerdirebilirsin. Ha. Şunları da şöyle. Evet bak. Evet. Şuraya düzelt. Şu buruşukluk var orada bak. Ha. Bunu ha asıl burayı biraz. Ha. Biraz daha sıra versin Ufuk. Şurayı. Bak burada yok. Şu gerginlik orada var. Bak.
Tamam. Yani çarşaf gibi bir şey düşünün. Böyle üstüne koyuyorsun.
Yani.
Asıldığınız zaman kolay kolay gelmez. Oturduğunuz zaman da temiz tutar.
Pratik söküp takmak için.
Aynen öyle. Hı. Gayet gayet güzel vallahi.
Önden nasıl gözüküyor? Dışarıda.
Hı. Tamam. Bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu şekilde bir servis kılıfı aldım. Hep merak ediyordum internette nasıl takılıyor, kalitesi nasıl falan diye. Yani kalitesi bence idare eder. Benim amacım için kullanmalık. Yani ayda bir, iki ayda bir yıkayıp kolay sökülüp takılmalık. Çok da hoş gözükmeyen bence gayet güzel yani. Tavsiye ediyorum. Bu video bu kadardı. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.